Allah'ım ben ne günah işledim de bunlar başıma geliyor ya. Bir kere de şansım yaver gitsin ya. Bir kere, bir kere. Üf, gidip şemsiyemi alayım bari. İlk defa otobüsü vaktinde yakaladım. Bir de oturacak yer buluyormuşum. Ağlarım yeminle.
Arkadaşlar otobüs bozulmuştur. Maalesef devam edemeyeceğiz.
Kızım dur gitme ya, ne çabuk pes ettin, çalışır belki.
Ben alışkınım böyle şeylere canım ya. Ben ineyim kesin çalışır. Hadi iyi yolculuklar.
Kızım mutfakta kek var, gidip alsana.
Kızım, Ali senden hoşlanıyor galiba.
Şimdi sen yenisin bilmezsin. Her ay prim alıyoruz biz. Üç beş bir şeyler verirler.
Saniye ablacığım burada kek varmış. Nerede?
Sabahtan beri neredeydin? Kekmek yok, bitti.
Ya kızım bu Ali ne ara tanıştı, ne ara nişanlandı hiç anlamadım ya.
Arkadaşlar bu aydan itibaren primler kaldırılmış. Haberiniz olsun.
Buyurun efendim. Kusura bakmayın, bunu içeride arkadaşlar hazırlarken dökmüşler. Ben bir daha hazırlattım. O yüzden geç kaldık.
Tamam, önemli değil. Bu ne ya? Pardon.
Buyurun efendim.
Bu ne?
Yüzük.
Çorbamdan çıktı.
Kusura bakmayın, bu bizim Ali Usta'nın yüzüğü. Nasıl düşmüş içine anlamadım ben. Hemen ben bunu tekrar hazırlatayım.
Yok yok. Şimdi onun içinden de Ali Usta'nın ayakkabısı falan çıkar neme lazım. Yok. Kızım çok heyecanlıyım ya. Akşam aylardır beklediğimiz konsere gidiyoruz. Evet, tamam, hazırlanıp çıkacağım hemen. Efendim canım?
Kanka grubun gitaristi kalp krizi geçirmiş. Konseri iptal etmişler.
Nasıl ya?
Abi var ya, şu kredi bitsin hemen eve gireceğim.
Ya ben de vallahi yüksek lisans yapmak istiyorum, yoksa içimde kalacak yani.
Ben de Avrupa turuna çıkacağım. Bütün şehirleri tek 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 gezeceğim.
Ee Melisa, senin ne hayalin var kız?
Ev alayım desem kesin bir tarafımı kırarım. Ödeyemediğim krediler yüzünden de eve haciz gelir. E, yüksek lisansa başlasam üniversiteler kaldırılır. Avrupa turuna çıksam kesin Avrupa'da sel felaketi olur. Ben de kesin boğulurum.
Tövbe de.
Şanssızlık. Ben böyle giyindim ya, kesin bak yağmur yağar. Dur şemsiyemi alayım. Ee, yağmıyor bu. Otobüsü vaktinde yakaladım ve oturacak yer buldum. Ay, kesin kaza yapacağız ya da sakat kalacağım. Abi, ne oluyor burada?
Abla vallahi tadilat var. Kimse gelmedi bugün ofise.
O kadar yolu boşuna geldim ya. Boşuna geldim diye de her işim rast gitti. Vallahi yazık bana ya, vallahi yazık ya. Of.